Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün bir arkadaşımın evindeyim. Burası bir köy evi. Çok güzel bir ortam var burada. Ve akıllı ev teknolojilerinin aslında ne kadar hayatımızı kolaylaştırdığı ve küçük dokunuşlarla, yani böyle uygun fiyatlı dokunuşlarla hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığını bu videoda birlikte göreceğiz. Elimde bir telefon var. Bu arkadaşın telefonu. Bir de garaj kapısının kumandası var. Şu an ilk olarak garaj kapısını akıllandırdık ve bununla başlayacağız. Evin dışından böyle bir giriş alalım istedik. Şu an hem telefonumuzdan hem de kumandasıyla birlikte bu garaj kapısını açabiliyoruz. Ne yaptık? İçerisine bir tane kuru kontak röle koyduk. Sonoff'un ürünleri kullanılıyor burada. Ve aslında hepsi böyle küçük küçük hayatımızı kolaylaştıran ürünler olmuş. Gerçekten çok beğendim ben burayı ve özellikle anlatmak istedim. Hızlıca içeriye girelim. Neler kullanılmış, bunların totaline ne kadar para harcanmış, bunlara bakacağız. Ve gerçekten videonun sonunda toplam tutarı gördüğünüzde şaşıracaksınız. Şimdi kapımı açtım. İçeriye girelim, orada devam edelim. Tabii şimdi telefondan açtık, kumandadan tekrar bastım, durdurabiliyorum. Yani kumandanın kullanımına da engel olmayan bir sürecimiz var burada. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir motorumuz var. İçerisinde Sonoff'un en yeni ürünlerinden olan Mini D ürünümüz var. Kuru kontak bir röle bu. Matter destekli bir röle. Burası zaten açık alan olduğu için Wi-Fi'nin çekmesiyle ilgili de herhangi bir problemimiz yok. Yani ev biraz yukarıda kalıyor. Zaten birazdan göreceksiniz. Oradan buraya kadar çekebiliyor. Neden? Çünkü açık alan. Wi-Fi'nin de Zigbee'nin de açık alanda özellikle böyle çok aman aman bir menzil problemi yok. Burada da zaten bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Burada kullanmış olduğumuz röle, bunun içerisinde siz zaten detaylarını görüyorsunuz. Burası aslında genellikle hafta sonu kullanılan bir yer. Dolayısıyla gelmeden önce arabadan böyle yaklaştığımızda kapının açılmasıyla ilgili komutu veriyoruz. Geldiğimizde kapı açık oluyor. Yani motor nispeten hızlı bir motor zaten. Aslında kapı zaten çok hızlı bir şekilde açılıp kapanıyor. Şöyle göstermiş de olayım. Yani inanılmaz bir bekleme yok zaten kapının önünde ama yine bile bir kolaylık. Tabii bunun en büyük kolaylığı nedir? Diyelim ki yukarıda oturuyoruz. Bir misafirimiz geldi ya da buradan bir araç çıkması gerekti ve kumandası yok. İşte hemen orada oturduğumuz yerden kapıyı açabiliyoruz veya biz burada değiliz. Diyelim ki bir misafirimiz geldi, hafta sonu kullanmasına izin vereceğiz burayı. Hemen uzaktan, evden, oturduğunuz yerden bu kapıyı açıp misafirinizin içeri girmesini sağlayabiliyorsunuz. İnternete bağlı ürünler olduğu için her yerden erişebiliyoruz. Bunu da hani akıllı ev teknolojilerini bilmeyip de gelip izleyenler için böyle küçük bir bilgilendirme olmuş olsun. Uzaktan kontrolü gerçekten çok konforlu akıllı ev teknolojilerinin. Akıllı ev dediğimize bakmayın. Yani burada zaten ev dediğimiz alan çok küçük bir alan. Aslında koskocaman bir arazinin içerisindeyiz. Çok fazla hobi alanı var burada. Dolayısıyla işimizi kolaylaştıran teknolojiler ve gerçekten uygun fiyatlı teknolojiler. Şimdi burada kullandığımız ürünün yaklaşık fiyatı işte sekiz yüz elli dokuz yüz T L bandında. Siz zaten ekranda güncel tutarı görüyorsunuz. Tabii biz şu an Nisan iki bin yirmi beşte çekiyoruz bu videoyu. Başka bir zaman izliyorsanız bu fiyatlar değişmiş olabilir. Güncel fiyatlar için de videonun açıklama kısmındaki linki kontrol edebilirsiniz. Biz bu günümüz şartlarında bu güzel araziyi ne kadar akıllandırdık, videonun sonunda bunları söyleyeceğiz size. Tabii kapımız açık kaldı. Kapıyı da kapatıyorum ve şimdi şu yukarıdaki ışıklarla devam edeceğim.
Bu arada burası gerçekten çok güzel bir yer olmuş. Çok güzel bir hobi alanı. Yani her noktasında dolu dolu bir şeyler var mutlaka. Yolun böyle kenarlarında aydınlatmalarımız var. Bunlar da yine tek bir röleye bağlanmış ve akıllandırılmış durumda. İşte otomasyona bağlayıp akşamları, yani güneş battığında yanmasını, güneş doğduğunda da sönmesini sağlayabiliyoruz. İşte gece erken uyuyorsanız belki atıyorum gece on ikide kapanmasını da sağlayabilirsiniz. Bu sayede sabaha kadar açık kalmaya da bilir. Ama genelde bunları gece <laughs> açık bırakıyoruz. Bunlar da sabaha kadar açık kalacaktır muhtemelen. Çok güzel bir aydınlatma sağlıyor burada. Şöyle evimiz yukarıda, yukarıya doğru devam ediyorum. Hatta burada çok güzel bir otomasyonumuz da var. Kapı sensörü kapı açıldığında otomatik olarak bu ışıkları yakmasını sağlıyor. Yani küçücük bir dokunuş aslında bu. Kapı açıldığında ışıklar otomatik olarak yanıyor ve sönmüyor. Dolayısıyla eğer biz evde değilsek de ışıklarımız boşu boşuna yanmıyor diyelim ve devam edelim. Şurada bir atış alanı var. Orada böyle hobi amaçlı atış yapılıyor. Şurada küçük bir kale var. Yine orada top oynanabilir. Biraz çimler uzamış tabii ama. Burada kuyumuz var. Su çıkıyor mu buradan? Süs. Yine de güzel bir süs. Burada havuz yapılmış. Havuzda güzel teknolojilerimiz var. Şurada bir seramız var. Seranın içerisinde yine ufak teknolojilerimiz var. Burada da bir çocuk oyun alanı var. Arkada kümes var. Burası gerçekten bayağı keyifli bir yer olmuş. Yani ev alanı ufak. Zaten burada evin içerisinde durmazsınız zaten. Yani çıkıp dışarıda sürekli uğraşabileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz bir şeyler var. Şimdi girmeden önce şu ışıkların fiyatını da söyleyeyim. Bunların tamamı tek bir röleye bağlı. Yani bu bahçe aydınlatmalarının tamamı tek bir röleye bağlı. Bu da Mini R dört dediğimiz yine Matter destekli Sonoff'un ürünlerinden bir tanesi. Onun da fiyatı yedi yüz elli sekiz yüz bandında şu an. Şimdi sağ tarafımda küçük bir seramız var. Burada da şurada bir çeşme var. Hemen bu çeşmenin arkasında da Sonoff'un yine akıllı su vanası, yani Zigbee versiyonlu su vanasını kullandık. Buradan içerideki sulama sistemini otomatik olarak başlatabiliyoruz. Yani eğer biz burada değilsek de bunun sulamasını gerçekleştirebiliyoruz. Bazıları var böyle çiftlik evine sadece sulama için gidiyor. Yani sadece sulama için çiftlik evinize gitmenize gerek yok. Gerçekten vakit geçireceğiniz zaman gelirsiniz. Eğer sadece sulama ihtiyaç varsa işte böyle uzaktan başlatabilirsiniz. Bunlar böyle küçük dokunuşlar. Bunun da fiyatı şu an bin yedi yüz elli T L civarında yaklaşık. Yine güncel fiyatlar videonun açıklama kısmında. Bu ürünle ilgili şu an ayrı bir video da hazırlıyorum. O da yine kanalda videosu olacak. Daha detaylı bir video istiyorsanız bu ürünün videosu dediğim gibi kanalda olacak. Ona da bakabilirsiniz. Biz şimdi buradan devam edelim. Tabii gitmeden şundan da bahsedeyim. Şurada güzel bir kümes de var. İçeride tavuklar var. Burada da bir, işte bir çocuk oyun alanı var. Şurada ufak bir çardağımız var. Burası keyifli bir ortam. Gördüklerimi böyle videonun içerisinde bahsetmeye devam edeceğim. Şimdi havuzumuz daha dolu değil. Birazdan dolduracağız. Ne kadar sürede dolar bilmiyorum ama muhtemelen siz videoda dolmuş halini görüyor olacaksınız. Havuzun içerisinde bir pompamız var. Bu devir daim pompası yine akıllı röleyle çalışabiliyor. Aynı zamanda şurada bir aydınlatma da var. Normalde daha önce havuzun içerisinde aydınlatma varmış ama su sızdırdığı için onu kaldırmışlar.
Böyle bir aydınlatma yapılmış. Biz onu da akıllandırdık. Yine ikisinde de ayrı ayrı mini R dört Matter cihazımız var. Az önce de bahsettiğim gibi yedi yüz elli T L bandında iki tane de rölemiz burada var. Şimdi burada da bir oturma alanımız var. Daha tam hazır değil tabii ki. Havalar biraz daha ısındığında burası daha da hazır hale gelecek. Bu oturma alanımızın üstünde şöyle çok şık sokak lambası tadında aydınlatmalarımız var. Bunları da mesela açmak için içeriye girmeye gerek yok. Uygulamamızdan yine bunları açabiliyoruz. Burada oturduğumuz yerde hava karardı diyelim ki tık diye basıp açabiliriz. Veya yine aynı şekilde güneş otomasyonuna bağlayarak güneş battığında otomatik olarak yanmasını ve güneş doğduğunda da otomatik olarak sönmesini sağlayan bir otomasyonla burada da böyle küçük bir dokunuşla yine konfor elde etmek mümkün oluyor. Tabii şurada gözüme bir barbekü çarpıyor. Yine Sonoff'un akıllı et termometresini bu barbeküde de kullanabilirdik aslında ama burada kullanılmamış o ürün. Biz şöyle içeriye doğru geçelim. Zaten çok da bir şey kalmadı aslında. Asıl kullanılması gereken alanların hepsinde kullanıldı. Onun dışındaki kısım birkaç tane daha ufak çözümümüz var. Şimdi birlikte onlara da bakalım. Evet, geldik evin içerisine. Dediğim gibi buradaki dokunuşlar aslında gerçekten sadece ihtiyaca yönelik. Mesela şurada iki tane oda var. Birisi işte ebeveyn yatak odası, birisi de çocuk yatak odası. Ama oradaki ışıklarda herhangi bir dokunuş yok. Yani onları akıllandırmamışlar. Niye? Çok da ihtiyaç yok çünkü. Yani buradaki ortam aslında sadece gece yatarken girdiğin bir ortam ve işte tuşuna basıp açıp tekrar tuşuna basıp kapattığım bir ortam. Yani buralara çok gerek görülmemiş ama işte mesela şurada ikili bir anahtarımız var. Hem bu alanın hem dış alanın açma kapamasını oradan yapabiliyorsunuz. Bunlar akıllandırılmış. Niye? İşte az önce bahsettiğim gibi dışarıda otururken tık diye hemen açabilin diye veya işte otomasyona bağlayabilin diye. Şurada hemen biricimizi görüyoruz. Biricimiz buraya konumlandırılmış. Onun dışında şurada tepemizde bir güvenlik kameramız var. Aslında normal akıllı olmayan güvenlik kameralarıyla donatılmış bir durumda zaten. Outdoor tarafta onlar kullanılmış zaten. İçeride de böyle akıllı bir kamera kullanılmış. Yine eWeLink uygulamasından içerisi kontrol edilebiliyor. Son olarak bir de şerit led uygulaması <laughs> yapılmış. Böyle dolanmış, yapıştırılmış bir profilin içerisine <laughs> koysaydık daha güzel olabilirdi aslında. Ama böyle bir ambiyans aydınlatması olarak burada kullanılıyor. Şimdi gelelim bunların fiyatlarına. Zigbee biricimiz var. Bunun fiyatı bin üç yüz elli T L. Bütün cihazlar, yani Zigbee olan bütün cihazlar buna bağlı. Zigbee cihaz ne var? İşte şurada bir hareket sensörümüz var. Onun fiyatı da yedi yüz elli sekiz yüz T L bandında. Burada bir kameramız var. Bu üç yüz altmış derece dönebilen bir kamera. Bunun da iki bin iki yüz T L bandında bir fiyatı var. Son olarak buradaki şerit ledimizin fiyatı da bin altı yüz T L R G B akıllı bir şerit led. Burada bir de ikili anahtarımız var. Bu da bu M beşlerin Matter destekli olanı. Daha önce siyahlarında Matter desteği yoktu. Beyazlarında Matter desteği de var. Bunun fiyatı da şu an bin yüz bin iki yüz T L bandında. Hem işte dışarının aydınlatmasını hem de bu içerinin aydınlatmasını buradan kontrol edebiliyoruz. Şimdi son bir tane ürünümüz kaldı. Bu da buranın en önemli ürünlerinden bir tanesi. Nedir? İşte kombiye taktığımız kuru kontak röle. Bu sayede ne yapıyoruz? Kombiyi uzaktan açıp kapatabiliyoruz.
Ne işimize yarıyor? Burası hafta sonu kullanılan bir yer. Çiftliğe gelmeden önce kombiyi açıp içerinin ısınmasını sağlayabiliyoruz. Ve işte diyelim ki iki gün vakit geçirdik buradan. Toplandık çıktık, eyvah kombiyi açık unuttuk. Hemen basıyoruz, tık kapatabiliyoruz. Gelmeden önce burayı ısıtmak için kullanılabiliyor. Çıktıktan sonra kapatmak için kullanılabiliyor. Gerçekten buranın belki de en kilit ürünü o diyebilirim. Yine orada da bir tane kuru kontak röle kullanıldı. Onun fiyatı da işte sekiz yüz elli T L bandındaydı. Ve böylelikle videomuzun sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Artık şöyle doğanın içerisinde güzel bir yerde videomuzu noktalayalım. Tabii ne yapacağız? Total tutara bakacağız. Gelin şimdi şöyle güzel bir yerde videomuzun kapanışına toplam ne kadar tutmuş bu akıllı ev maliyeti, bir de ona bakalım. Şimdi rekasmart nokta com'a geldik. Toplam tutarı göreceğiz. Ne ekledik sepete? iki tane mini de kuru kontak rölemiz var. üç tane mini R dört Matter'lı olan rölemizden var. Bir tane Zigbee akıllı su vanamız var. Bir tane kapı pencere sensörümüz var. Bir tane akıllı kameramız var ki bu kamera bana sorarsanız biraz pahalı. Bir tane akıllı şerit ledimiz var. Bir tane Bridge Pro'muz var. Yani bir önceki versiyon Zigbee Bridge'imiz. Bir de hareket sensörümüz var. Son olarak Matter duvar anahtarını da ekledim. Bununla birlikte şimdi toplam tutara birlikte bakıyoruz. K D V dahil on üç bin üç yüz yetmiş T L. Yani böyle güzel bir arsanın, böyle güzel bir çiftlik evinin akıllandırılması için ve yani gerçekten gerekli olan teknolojilerle akıllandırılması için gereken tutar şu an on üç bin üç yüz yetmiş lira. Bana sorarsanız komik bir tutar. Yani buradaki bize vermiş olduğu konforla birlikte gerçekten parasına değer diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Yani on üç bin üç yüz liraya böyle bir yerin akıllandırılması, sadece gerekli olan ürünlerle akıllandırılması sizce kullanışlı olmuş mu? Daha başka neler yapılabilirdi? Fikirleriniz var mı? Tabii sera ile ilgili biraz daha detaylı bir video gelecek. Orayı saymıyorum. Onun dışındaki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.